Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Stick War Legacy bölümüyle karşınızdayım. Ben video dışı şu şeyleri falan yaptım. Belki zor moda başladık. Ben galiba misyonlardan önce falan zor moda tekrardan başlamıştık arkadaşlar. Ama ben onu silmişim galiba. Yani bir şey vardı zor modda. Sildim ben onu. Zor modda mıydı onu da hatırlamıyorum. Şimdi ben böyle Spertonlara geldim arkadaşlar. Buraları zaten biliyorsunuz. İşler Sperton'dan sonra başlıyor. Diğerleri çıtır çerez. Şimdi like atmayı unutmayın. Abone de olun arkadaşlar. 1000 abone olacağız. Çok yakınız bu hedefe. Bugün video atmadım. Çünkü dün akşam unutmuştum. Dalın lan dalın, hayırdır lan size. Gelin lan buraya. Hop can çalıyorum ki. Oha. Böyle bir özellik yoktu eskiden. Gel. Vuramaz ki, vuramaz ki. Sperton beni öldüremez ki. GGS. Öldürdüm. Gel lan seni de öldürürüm lan, hayırdır lan. Şş. Uçan vuruş yap. Üstten vur aynen. Kafasına kafasına. Üst. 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 Atla bir şeyler yap. Atlayamıyor. İki kişi oldunuz lan, hayırdır lan. Uf. Yanlış yere attım ama. Sıçtık. Onu işte ben yapmaya çalıştım ama arkadaşlar yanlış yerde yaptım. Bu yüzden öldük. Bir tane daha çağır şundan, ben gidiyorum. Şimdi okçularımız bir çoğalsın, dalalım arkadaşlar. 3 kişi mi? Hop. Lan. Olamayın. Hadi gel, hadi gel. Gel. Hadi gel. Gelsene lan. Hadi gelsene. Sene. Bak madenci. Ona vurdum yanlışlıkla. 39 can birden aldım. Can çalma özelliği var ya arkadaşlar. Bu özellik mük. Şimdi siz bir 10 saniye ileri sarabilirsiniz. Buralar şey, kasılma şeyi. Şimdi geliyor bir tane. Bir okçumuz çoğalsın. Ondan sonra işler Şimdi bu arada bu heykellerin özellikleri varmış. Ben bunları yeni okudum. O new yazıyor ya arkadaşlar. Her heykele tıkladığında ayrı bir özellikleri varmış aldığında. İngilizce yazıyor tabii. Ben olmayan İngilizcemle birazcık anladım. Yani özelliklerini falan. Türkçe yazmadı. Ben de İngilizce anladım arkadaşlar. Şimdi bu madencileri de yükseltmemiz lazım yani para için. Madenciler çok önemli. Kılıçlarından tanklasın ve hasar vursun diye. Yani arkaya çekildiklerinde arkadaki okçular oyalasın falan. Onlar da kaleye vursun okçular da. Şimdi bu okçuyu da alalım gidiyoruz arkadaşlar. Öyle planım var en azından. Takviye kuvvet nasıl bir güç gelecek bilmiyorum ama. Haydi hayırlısı. Dal. Dal. Kaçıyorlar. O Sperton'u indirin bak. Geride kalmış. Hadi uçun, uçan vuruş. Oha. Adamı uçurttular. Uçan vuruş diyor hala. Lan. Oğlum çekirge gibi indiriyorlar bizi. Abo. Sıçtık. Net sıçtık. Bunlar bir de gelirse net sıçtık. Sıçtık. Savunun. Kaleyi savunun. Saldırın ya da. Lan. Okçur. Okçur ne? Okçur arkadaşlar. Yeni kelime. Yeni kelime kilidi açıldı. Oğlum maden. Lan. Yağmalıyorlar. Adamlar geldi bizim madenlerimize çökmeye çalıştılar. Dalın. Gifonu getiririm bak. <laughs> Madencileri kesin. Hayırdır lan size? Okçu kaybımız oldu mu? Pek bilmiyorum. Daha takviye çağıramazlar. İnşallah. Okçuları aman madencileri bir kesin. Zor moddayız bu arada. Normal modu bitirmiştik. İzlemediyseniz onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bol bol like istiyorum sizden. Bol bol like. Bu maçı da kazandık arkadaşlar. Bu Sperton çerez zaten. Çık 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 çık. Arkadan geliyor bir tane. O gelene kadar zaten biz kalesini yıktık.
Sandığımız var bu arada bir tane. Bu videoda bir tane daha alırız. Şimdi bir sonraki ne? Pusu. Evet, pusu galiba. Şuna verelim. Sperton şu an çok önemli, hatta hiç önemli değil. Şuralara bakalım arkadaşlar yani. Bundan var. Gifon var. Gifon'u bir tane daha alabiliriz. Altın Sperton alalım. Ondan sonra da şunu alabiliriz belki. Elit. Elit'i getirin. Pusu bu aynen. Bir tane daha pusu var. Sonra videodan önce size ayar verdim, hala akıllanmamışsınız. Gelin. Arkadaş, oha. Ha bunlar. Bir tane lider var, el kol yapıyor bizi. Heh. Kaldırıyor elini. Şimdi o elini kıracağım, gözüne sokacağım. Aa. Şimdi. Hadi madenciler be, o kadar para veriyorum oğlum lan. O kadar para veriyoruz. Gün batımına kadar bize mühlet vermişler arkadaşlar. Süre vermişler. Eğer o süre içerisinde güçlenemezsek içimizden geçeceklermiş. Miş. Ben o kadar madenciye verdim. Hadi arkadaşlar saldı. Şimdi <laughs> adam harbiden buraya kazmaya başladı. Arkadaşını bıraktı. Şimdi bunları tanklayacak birisi lazım. Bir Sperton iyi gelebilir. Bir Sperton çağıralım arkadaşlar tanklaması için. Parayı biriktirelim birazcık. Tam biriktirmeye gerek kalmadı. Madencilerimiz çok mu az anlayamıyorum. Gün batımı çok çabuk oldu. Bunlar bizim içimizden geçecek gibi geliyor. Öyle de olacak sanki. Sanki. Öyle şeyler olabilir arkadaşlar. Şimdi Kuzi Baba bir tedirgin. Onu söylemek gerekirse bunları bir Sperton'un içinden geçebiliyorlar. Birkaç tane okçu var zaten. Birkaç tane olmaz çok sıkıntı. Oğlum bende iki tane kılıç var. Diyorum ben de ikinci nerede? Bir tane daha Sperton alalım. Şimdi bundan sonra büyücülere geçeceğiz. Oo, geliyor bunlar. Harbiden geliyorlar. Gelecekleri varsa görecekleri de var. Saldırın beyler. Dal. Spertonlar defansif oynayın. Defansif oynayın da sanki futbol oynuyorlar. Geri çekilin. İçimizden geçecekler. Geri çekilin.
Sperton'un içinden geçiyorlar. Tamam. Lan. Oğlum. Öldürün öldürün. Dağıldılar. Hadi. Hadi hadi Spertonlar, hadi bir boka yarayın hadi. Hadi arkadaşlar hadi. Şundan çağır. Aynen. GGS. Kestik hepsini. Şimdi şunları bir fullleyelim. Sperton'a mı verseydim aslında? Bilmiyorum. Madenciyi bir fullledik arkadaşlar. Onda şey sıkıntı falan yok. Bundan bende var ama ben bunu hiç kullanmıyorum arkadaşlar. Madencilerinizin altını bittiğinde yerden ekstra bir altın çıkartıyor o özellik. Bilmeyenler için bilgi de vereyim. Bunlar bizim içimizden geçecek gibi. Her zaman bunu söylüyorum ama her zaman da ben işlerinden geçiyorum. Kaç tane madencisi var? Oo, 5 tane. Bizim kaç tane var? Bizim de 5 tane var. Onlarınki full mü? Full mü bilmiyorum arkadaşlar. İki tane okçumuzu çağıralım. Okçular burada önemli bir role sahip mi? Büyücünün patlatma özelliğinde pek, yani büyücüyü tam olarak, yani büyücü de zor bir rakip. Büyücü zor bir rakip. Eğer böyle hiç tanklayacak şeyiniz şeye vermediyseniz sıçtınız. Benim gibi mesela. Ben gittim madenciye verdim ama madenciye vermek de mantıklı bence. Şimdi çünkü çok paramız oluyor ve çok askerimiz oluyor bu sayede. Ben gideyim şunları bir dürteyim arkadaşlar. Gidiyoruz. Büyücü savunmasız. Lan. Lan. Hop. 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 Dalın beyler, geliyor. Geliyor beyler, dalın. Lan. Sen ne yapıyorsun burada küçüklük? Dınk. Şuradan vuramıyor muyum ben? Yo. Tık. Vuracağım. Sperton'u verin bana. Heh. Nereye kaçıyorsun? Ben atağa basmamışım. Ben ne diyorum? Sperton niye saldırmıyor? Biz orada kabak gibi kaldık. Boş yere ordunun canı gitti. Şimdi büyücüyü kestik bir tanesini. Diğeri geldi şimdi. Ben yine bir dürteyim. Dürten kuzey.
Bak tam büyücünün olduğu yere doğru hedef alıp. Yok böyle değil. Şöyle. Oğlum yine buna geliyor. Şşş. Oha lan. Oradaki tek. Lan. Oğlum bu sefer de vuramıyorum. Hadi lan kaleye vuracağım ben. Lan. Küçüklük adam ol. Gel. Ne yapacaksın? Bir de hala bana saldırmaya çalışıyor arkadaşlar. Özgüvene bakın siz. Tık. Büyücüye vurdum. Enayi. Tık. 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 Dondurma özelliği çok iyi arkadaşlar. Savunmaya geçin beyler. Hadi hadi. İçinden geçeriz bak. Çok fazla okçumuz var. İçinden geçeriz, net söylüyorum. Büyücü GG. Bir tane daha var ama. Ben ne diyorum, bunlar niye bu kadar klon çıkartıyor ve niye geliyorlar? Şimdi çünkü az önce onlara ayar verdik, akıllanmamışlar arkadaşlar. İki kişi giderek bizi yenebileceklerini sanıyorlar. Ama yanılıyorlar tabii ki. Tabii. Şimdi gidiyoruz hemen. Selamun aleyküm emmiler. Ne yapıyorsunuz lan? Şuradakileri bir indir, bir gelsenize siz. Daha ne? O ben kaçmıştım ama. Nasıl tek yedim şimdi ben ondan? Ayıp değil mi abiciğim? Okçularımız bayağı bir var. Tanklayacak şeyimiz yok yani. Sperton yok. Kılıçlı çıkartacağım birazcık. Birkaç tane Sperton çağırdım. Kaç tane çağırdım? 3 tane. Bir tane daha Sperton çağırıp ondan sonra dalabiliriz arkadaşlar. Bunlar 3 kişi olduğunda yine dalacaklar diye düşünüyorum. Ordunun gücüne göre saldırıyorlar bu arada. Kendi ordusunu sizin orduna boş verin arkadaşlar. Bak, anlatmaya çalışıyorum. Olmayan Türkçemde anlatmaya çalışıyorum. Kendi ordularını sizin ordunuza denk görünce saldırıyorlar. Evet. Görünce. Şimdi hadi iki tane, üç tane. Şu kılıçlı da gelsin dalayım ben şunlara ya. Video uzadı şimdi. Tamam. Yine Sperton'a.
Dal. Dal. 3 tane var şu an. Çok sıkıntılı 4'müş. Kaçtılar zaten. Oo. İndirin onları. Takviye kuvvetle beraber oradaki kaçanlar da beraber geliyor. Takviye kuvvet ayrı, o kaçanlar da. Kaç kişiler? Geri çekilin. Oha. Harry Potter'daki şeyler gelmiş lan. Harry Potter bize saldırmaya geliyor oğlum. Bu ne? Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5. Ebenin 2. Bu ne lan? Harry Potter'ın ordusu gelmiş arkadaşlar. Haberimiz yok. Harry Potter'ın ordusu gelmiş. Şimdi o Harry Potter'a uçmayı öğreteceğim. Süpürgeyle. Bunların da zaten süpürgeleri var. Şu hepsi birden patlatma özelliği basarsa sıçabiliriz bu arada. Net konuşmak gerekirse. Tamam. Oyuncu kontrolünde yanma hasarı da var. Ben büyücülerin oraya geçtim. Şimdi onlar düşünsün. Arkadan arkadan hop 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 yendik. Bu maç bize. Yendik arkadaşlar. Yeah, bundan sonra hangi şey vardı lan? Bilmem. Şey mi vardı? İki tane kılıç zımbırtısı olan. Yoksa yine mi pusu vardı? Yok. İki tane sandığımız oldu bu arada. Şimdi dün dün dün. Şunların ikisini fullleyelim bir arkadaşlar. Pss, hazır dedik. Aynen Pertland. Pert olmuş. Haha. Şimdi gidelim. Aynen. Dağıtalım burayı. Kaç tane madencim var? Tamam. 5 tane yapalım. Bunlar hem okçu hem kılıçlı. Öyle saldırıyorlar bize. Stick War 3'te gelsin mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Stick War 3'te gelebilir eğer istenirse. Onda da oynayabiliriz onunla da. Çok fazla uzun olacak galiba arkadaşlar. Şimdi <laughs> GIF bunu çağırayım mı falan. Altın sperton ve altın okçum var. Lan.
Oğlum size hayırdır? Okçu çok sıkıntı bak. Bizim okçuya vuruyor. Sinir olmaya başladım. Lan. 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 İt oğlu it. Bırak lan madenciyi. Arkadaşlar it oğlu it. Gitti şey yaptı. Bize saldırdı adamlar. Adamlar harbiden alıyordu bizi. Okçu geliyor. Bir tane okçuyla mı bizim kaleyi yeneceksin? Alkışlıyoruz. Artık defansif oynayalım. Adam kafasından 11 15 tane ok yedi, adam hala bize doğru koşuyor. Ölümüne koşmak buna denir arkadaşlar. Ölümüne koşuyor arkadaşlar adam. Koşuyorum ölümüne. Bundan sonra ya galiba pusu var ya da Spertonlarla okçuların birleştiği zımbırtı var. Şimdi birazcık bir okçularımız çoğalsın, ondan sonra dalalım bakın. Şınav çekiyor arkadaşlar. Kılıçlar havaya. Siz seçince böyle oluyor. Bu da bir şeyler oluyor ve eğiliyor, kalkıyor. Bükülüyor arkadaşlar. Bu da jöle gibi. Şimdi bunlarda 3 tane madenci var. Ama yine de bu kadar çıkartıyorlar. Full okçuya ver. Oha lan. Adam kaçar kaçar çıkartıyor. Okçulara bak hele. Okçular çok sıkıntı ya. Şimdi altın okçuyu falan altın siperden dalıyorum, alıyorum. Ya ben bunları ne zaman kullanacağım onu bilmiyorum. Çılgın modda kullanırım belki. Bilmiyorum. Eğer yenemezsem belki çağırabilirim bunları. Bu elemanları. Ben niye Sperton çağırdım ki? Sperton çağırmayacaksın. Okçu, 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 okçu. Şimdi bu modu da yenelim arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Kaç mod yendik? Sperton. Bir de bu mu? Yok. Yok, Spertonlar. Ondan sonra pusuydu. Pusu muydu? Hatırlamıyorum işte arkadaşlar. Siz biliyorsunuz. Aynen. Spertonlar, pusu, büyücü, şimdi Pertland. Evet. Tamam, şimdi jetonlar yerine oturdu.
Çift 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 çift. Hadi be kardeşim be. Hadi be kardeşim be. Bunları da böyle hızlandırma şeyleri var galiba. Şu kırbaç şeyi ya hız ya öyle şeyleri falan hızlandırıyor. O üstteki dolma şeylerini. Ya da maden yok, madencileri değil. Galiba onları hızlandırıyor kırbaç şeyi. Şimdi kılıçlarımız çok az var arkadaşlar. Birazcık kılıçlı çıkartalım. Ondan sonra dalalım, yıkalım. Videomuzun sonuna gelelim. Madencileri fullledik arkadaşlar. Okçuları ve kılıçlıları fullleyemedik. Kılıçların lan. He. Kılıçlıların sadece kılıcını fullleyebildik. Sonuna kadar her şeyi fullleyeceğiz işte. Şu okçular da gelsin, yıkayım kaleyi, bitireyim arkadaşlar. Dal. Dal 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 dal. Oha lan. Adamlar madencileriyle saldıracaklar. Bu ne? İşte bunların bir de takviye kuvveti vardı değil mi? Okçularıma vurmasın da. Oradaki kale okçuları. Oh. Yıkın arkadaşlar. Siz onları oyalayın. Okçular gerekeni yapıyor şu an. Hadi. Arkadaki okçuları indirin. Bizim okçulara karşı sıkıyorlar. Kesiyorlar lan okçuları. Lan. Kale. Bizim okçular kaleye vuruyor arkadaşlar. Bizim okçularda birazcık beyin geriliği var. Ondan. Neyse arkadaşlar. Onlar bizim okçulara sıkıyor. Bizim okçular da kaleye sıkıyor. Al, yıktık. Şimdi gidelim bir sandıkları açalım. Ondan sonra da videomuzun sonuna gelelim. Neye vereyim? Bir tane şuna, bir tane de buna. Şimdi arkadaşlar iki tane sandığımız da gelsin bize doğru. Şimdi kostüm gel. Bir şeyin kostümü gelsin. Ha. Hadi be, birinden kostüm gelsin bari ya. Tüküreceğim ama ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.